O E kararından asla vazgeçmez, on dediyse on alırsın ya da başını alırsın.
Merhaba dostum. Takılarımı rehin bırakmaya geldim.
Kaç istiyorsun?
yirmi yirmi beş dolara ihtiyacım var.
Beş dolar.
beş dolarla pizza mı alayım? Söyler misin?
Gidip pizza al.
Resmen eziyor seni dostum.
Peki saat için ne diyorsun?
Çıkar bakayım.
Küpeye beş dolar dedi.
Lanet olası, lanet olası beş dolar.
Beş dolar. Sana ucuzsun diyor.
Sanki ucuzcudan aldım.
Saat on eder.
Aman tanrım, bu saat marka.
On beş dolar. Al ya da git.
Olmaz.
Kapı orada. İyi günler.
yirmi olsun.
Kapı orada.
yirmi ver.
Kapı orada.
Görüyorum. yirmi ver.
Görüşmek üzere.
iki yüz dolar eder ama bana beş dolar vermeye çalışıyorsun.
Hanımlar yardım edelim mi? Merhaba.
Buna inanamıyorum. Hadi gidelim dostum.
Dostum görüşürüz. Hadi gidip bir şeyler dinleyelim.